Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ve bugün New York'a gidiyoruz. Çok entüziyastik herkes. Neyse şimdi sabah çok stresliydi. O yüzden bir türlü doğru düzgün vlog yapamadım ama şu anda başlıyorum. Arabaya şimdi bindik, şimdi çıktık ve çok heyecanlıyım. Ve 2 gün New York'tayız ve size 2 tane vlog yapacağım. Çok, 3 gün aslında yani. Neyse. Hadi bu arada bu videoyu beğenirseniz kanalıma abone olup yorum yapıp bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve hadi artık yola çıkalım. Şu anda bir benzin istasyonunda durmuş durumdayız. Çünkü benim çok tuvaletim geldi ve benzin almamız gerekiyordu. Ama tuvaletler çok kötü. Tam böyle filmde gördüğünüz inanılmaz kirli ve pis tuvaletlerdendi gerçekten. İkinci stop Starbucks. Burası çok daha iyi bir yer. Modern ve daha çok insan var. Öbür yer çok tüyler ürperticiydi. Deminden beri arabada uyuyorum. Çok güzeldi. Ama şimdi böyle bir mayıştım. Çok havalı bir durak burası. Burada böyle büyük bir bar var. Şurada pizza satılıyor. Sonra burada Popeyes var ve burada Starbucks var. Çok havalı bir durak. Arkadaşlar kimse maske falan takmıyor, görüyor musun? Ay. Görüyor musunuz? Kimse maske falan takmıyor, şaka gibi. Ben de arabadayız. Çok trafik var. Otelin girişi böyle. Burada eşyalarımız duruyor. Şöyle resepsiyon. Burada konsiyerj var galiba ama boş. Ve şimdi geldik. Check-in yapıyoruz. Ve geldik, size kıyafetimi gösteremedim. O yüzden gösteriyorum. Bir elbise ve bu sweatshirt'ü giyiyorum. İçimdeki elbise böyle içim bu şekilde. Ama şimdi üstümü değiştireceğim. Çünkü akşam yemeğine direkt gideceğiz. Bu değişmiş buluyorum. Yeni aldım. Elbiseyi giydim. Deri ceket aldım. Ayağıma da her zamanki ayakkabılarımı giydim. Ve şimdi aşağı iniyoruz. Bir göstereyim. Elbisemiz, ayakkabılarımız, deri ceket. Bu kıyafet. Ve çıktık, yürüyoruz. Çok fazla insan var. Annem burada. Ama sonunda çıkabildik.
Benim okumak istediğim okulun binası. Kim Parsons. Hayalimdeki üniversite şurası da NYU. Çok güzel.
Oh my god, I can't wait to see.
How I Met Your Mother dizisinin çekildiği bara geldik. Örnek alınan barına. Şimdi oraya gideceğiz. İşte burası McG's. Gerçekten McLaren's ama biz McG's. Buradaki yani gerçek hayatta. I Met Your Mother'ın çekildiği yerdeyiz.
Hani
Çok güzel şeyler. Burada bütün fotoğraflar var. Allah. How I Met Your Mother'dan fotoğraflar.
Thank you so much.
Çok güzel. Bu şekilde. Big Sparkle içiyor. Bilen anlayan anlıyordu artık.
This tastes alcoholic.
Anlayan Tuğba'nın da Wait for It içiyor.
It's like a little like Is this the wait for it? You say cheers.
Burada McLaren's Burger ve McLaren's Burger ve McLaren's Burger ve bir Cheddar pizzası var.
Can I see them?
Broadway'de bütün müzikallerin olduğu yerde yürüyoruz. Times Square'e gitmeye çalışıyoruz. Yemekten çıktık. Yamuk, çok yamuk gözüküyorum ama size Brandy'den aldığım şeyleri gösterip yatacağım. Bu videoyu bitireceğim. Öncelikle Brandy Melville'dan böyle bir üst aldım. Bunun altına böyle bir şey takım, şort. Sonracığıma çok tatlış böyle bir elbise. Sonra bu bir kolye. Veya minik ama kolye. Emin olamadım önce ama kolye. Son olarak da bağlamalı maviş bir elbise. Böyle bu dizinizin oraya kadar geliyor. Biraz uzun. Normalde daha kısa elbiseler giyiyorum ama çok tatlı işte. Evet, bu kadar. Umarım bu ilk New York vlogunu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapıp bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda, bir sonraki New York vlogumda görüşmek üzere.